İzlanda'nın Snæfellsnes Yarımadası İzlanda'nın bir minyatürü gibi. Yani volkanlar, şelaleler, lav tarlaları, ne bileyim buzullar, nehirler, her şey bir arada. Hatta balina turları bile yine bu civarda yapılıyor. Olafsvik'e götürmüştüm sizi. Katil balinaları yani orkaları yılın belli dönemlerinde izleyebileceğiniz turlar yapılıyor Olafsvik kalkışlı. Ve bu söylediklerime paralel olarak sizi şu an getirdiğim yer bir tane krater arkadaşlar. Daha önce de götürmüştüm sizi. Bu krater Saxhol diye geçiyor ismi. Şimdi oraya doğru yürüyelim bakalım ve İzlanda'nın bir başka harikasını yakından görelim. Bahsettiğim Saxhol krateri bu oluyor. Yaklaşık yüksekliği 100 metreymiş. Ve oluşumu da 3000-4000 yıl öncesine dayanıyormuş arkadaşlar. Şimdi şuradaki patika yoldan yukarıya doğru çıkıp içini gözlemleyelim. Bakın burada otopark ücreti yok. Giriş ücreti de yok. Sadece buradan isterseniz bağış yapabiliyorsunuz. Şimdi şu yoldan şöyle yukarıya doğru çıkalım. Herhalde 10 dakikada çıkarız. Bakın şu alanı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu gördüğünüz alan komple lav tarlası, lav alanı. Lavlardan oluşmuş taşlar. Mükemmel. Zaten kaldığım kamp alanında da göstermiştim. Orası da öyle. Yine bu şekilde lavlardan oluşmuş kayalıklar. Evet arkadaşlar, geldik. Bakın volkan tüfleri ve içini gösteriyorum şu an. Müthiş gerçekten. Yani tam olarak mükemmel bir kase şeklinde böyle bu şekilde patlamış ve şu an aktif olmayan bir yanardağ aslında burası. Burası da o yanardağın patlaması sonucu oluşan krater. Bakın şu manzaraya bakar mısınız ya? Bakın bu da patlamadan sonra buralar hep böyle lav tarlası haline gelmiş yani. Müthiş gerçekten. Küçük ama etkileyici bence. Bakın havadaki toz bulutu hala devam ediyor. Yoksa buradan Atlas Okyanusu falan da gözüküyor normalde. Bakın şu üzerinde yürüdüğüm yerler hep volkan tüfü aslında. Yani lav. Bunlar zamanla taşlaşmış. Şöyle diğer tarafına da geçelim.
Bakın bir başka manzara hemen yan tarafındaki diğer lav alanları. Resmen tarla olmuş. Böyle. Bakın burada çok güzel bir tane pusula yapmışlar. Şu an kuzeyi bu taraf oluyormuş. Öyle. Snæfellsnes Yarımadası'nda yer alan gezilecek, görülecek yerlerin koordinatlarını yazmışlar. Mesafelerini yazmışlar. Ve isimlerini. Güzel. Size demiştim. Snæfellsnes Yarımadası İzlanda'nın bir minyatürü gibi. Burada gerçekten her şeyi bir arada bulabiliyorsunuz. O bakımdan önemli bir yer. Şimdi diğer güzelliklerini keşfetme zamanı. Yola devam. Bu sefer sizi daha ilginç bir kratere götüreceğim. Şu an böyle bir yoldan gidiyoruz. Son 500 metre kaldı. Kraterin içine gireceğiz arkadaşlar arabayla. Şöyle bir yer. Şu an kraterin içindeyim. Şöyle adeta bir stadyum gibi. Buranın ismi Hólahólar krateri diye geçiyor arkadaşlar. Lavlarla yeraltı suyunun etkileşimi sonucu ortaya çıkmış ve volkanik patlamayla bu hale gelmiş bir yer. Gayet küçük bir krater. Bu şekilde. Gerçekten ilginç yani. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yani bence coğrafya öğretmeni olan herkes mutlaka ve mutlaka İzlanda'ya gelmeli arkadaşlar. Yani bu sektörde, yani bu coğrafya öğretmenliğinde hani kendini geliştirmek istiyorlarsa gerçekten bu anlattıklarını birebir yaşamak ve görmek ve nesillere daha iyi aktarmak istiyorlarsa bence kesinlikle ve kesinlikle İzlanda'ya gelmeliler. Şimdi artık batı kısmını bitirdim gibi. Şimdi güneye doğru dönüyorum yavaş yavaş. Yani Snæfellsnes Yarımadası'nın şu an güneybatı taraflarındayım. Şimdi artık güneyden doğru devam edip yolumuzu akşam üzere Reykjavik'te bitireceğiz. O zaman zaman kaybetmeden yola devam edelim. Şu an geldiğim yer ise Djúpalónssandur diye bir yer. Aslında burası değil. Şurada ileride bir 10 dakikalık yürüyüşle bir plaj varmış. Oraya gidiliyor. Oraya gideceğiz sizinle. Bakın buranın doğal yapısı az önce de gösterdiğim gibi her yer böyle lav taşlarıyla dolu. Gördüğünüz bütün alan hep bu şekilde. Şimdi şu yoldan devam edelim. Bu arada burada tuvalet imkanı var. Şuradaki konteynerlarda ve otopark ücreti yok. Yalnız arabayı niye bıraktım ki ya? Arabayla ilerleyelim, nasılsa yol açık.
Bayağı popülermiş yalnız burası. Çok gelen var. Bakın bu taraftan gidildiğinde seyir noktası varmış. Sol taraftan da gidildiğinde 6 ile 12 kilometre arası değişen yürüyüş yolları var arkadaşlar. Bakın şuradaki aşağıdaki yolda kanyon gibi siyah plaja inen yol arkadaşlar, bakın. Bu tarafın manzarası da bu şekilde. Şimdi şu yoldan aşağı inelim arkadaşlar. Bakın şurada bir tane göl var. Lagün mü artık? Lagün var. Oradan da sahile bir bakalım, plaja bakalım. Siyah kumlu plaj. Buranın çok ilginç bir hikayesi var. Şimdi eskiden burası bir balıkçı kasabasıymış ve balıkçılığa kabul edilmenin bazı şartları varmış. Mesela şartlarından birisi şunlar. Bakın burada şu sondakini saymayın. 4 tane taş varmış ve balıkçılığa kabul için bu taşları kaldırmak gerekiyormuş. Kaldırabilirseniz o zaman balıkçılığa kabul edilebiliyormuşsunuz. Bakın mesela en küçüğü 23 kiloymuş. Şuradaki, şu 54, şu 100 ve en baştaki de 154 kiloymuş. Balıkçılığa kabul edilmek için minimum şu 54 kilo olandan kaldırmak gerekiyormuş. Kaldırabiliyorsunuz, balıkçı olabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Bakın burada da bunu resmetmişler bu şekilde. Lagüne şuradan bakılıyor. Şöyle pencere gibi bir yer var ya, kayanın arasında bir oyuk. Oradan bakılıyor. Şimdi şuradan size başka bir şey göstereceğim. Bakın şurada iki tane lagün var. Bir tanesi şu, bir tanesi de arkadaki. Bunlar tatlı su kaynağıymış o dönem için. Bu balıkçı köyü 19. yüzyılda tamamen terk edilmiş arkadaşlar. Bakın şurada da 1948 yılında batan bir balıkçı teknesiymiş. Hala anı olsun diye sergiliyorlar. Bakın parçaları her yere dağılmış. En büyük parçası şurada. Böyle bakın.
Artık paslanmış her yere şöyle geniş bir alana yayılmış. Evet. Burası da böyle. Şimdi sırada ne var? Bakalım. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Şurada güzel bir seyir noktası varmış. Denize karşı. Oraya bir bakalım arkadaşlar. Londrangar diye geçiyor ismi. Şöyle bakın, insanlar şuraya doğru yürüyor. Biz de gidelim. Bakın önce şurayı göstereyim size. Müthiş bir manzara. İşte şöyle bir manzara arkadaşlar. Ta ileriden devam ediyor şöyle. Bakın hemen arkamızda ne var onu göstereyim size. Dağı görüyor musunuz? İşte burası Snæfellsjökull. Snæfellsnes Yarımadası'ndaki buzul dağı arkadaşlar. Bakın toz bulutundan çok net gözükmese de üstteki karlar gayet açık ve net şekilde görülebiliyor. Buranın devamı ise yine bu şekilde az önce göstermiştim size. Şöyle falez şeklinde. Evet, şimdi de Arnarstapi diye bir başka seyir noktasına geldik arkadaşlar. Önce şöyle taşlardan bir askere benziyor sanki. Asker gibi bir şey yapmışlar. Bardur Snæfellsnes. Şeymiş. Snæfellsnes Yarımadası'nın gardiyanı gibi bir şeymiş. Bekçisi. Güzel yapmışlar. Şöyle tipik bir Viking gibi. Gayet güzel. Hem şurası var hem de bu taraf var. Şöyle gidelim. Oradan bu tarafa döneriz. Bakın burası da az önce gösterdiğim yerin yaklaşık 6 kilometre ilerisi. Bakın şöyle bir tane bazalt sütunlarla güzel bir görüntü oluşturuyor. Şurada mağara gibi bir şey var. Yine ilginç sütunlar. Lav sütunları bunlar hep. Bu tarafta da öyle şekilde.
Snæfellsnes Yarımadası'ndaki gezimize devam ediyoruz. Şöyle şirin bir kiliseye rastladım. Buda Kirkja ismi. Bakın yukarıda 1847 yazıyor. Yani şu anki yapı 1847'de inşa edilmiş. İlk defa 1703'te inşa edilmiş. Bu daha sonra onun yerine inşa edilen kilise. Hemen yanında bir tane mezarlık var. Şuradan şöyle dağ manzarası bu şekilde. Etrafı yine lav alanlarıyla çevrili. Şöyle şurada Atlas Okyanusu. Arkasında hemen böyle şirin bir Protestan kilisesi arkadaşlar. İzlanda'nın kırsallarında yer alan kiliselerin en güzel örneklerinden bir tanesiymiş. Şimdi yola yine devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki durağım fok balıklarını görebileceğimiz bir plaj. Oraya doğru gidelim şimdi. Haydi bakalım. Lan şunlara bak, hiç oralı değiller ha. Fok plajına da geldik. Bakın şöyle bilgilendiren panoları var. İzlanda'da bu arada ilginç, halen daha yasayla hala fok avcılığına izin veriliyormuş. Görülebilen foklar bu şekildeymiş. Genel olarak bundan gözüküyormuş. Bir de gri olanından varmış. Bu şekilde sessiz quiet zone diyorlar. O yüzden ses çıkarmamak önemliymiş. Evet, fokları görüyorum şu an. Sağ taraftaymış. O tarafa doğru gidelim. Millet şu tarafta toplanmış ama bu tarafta hiç göremedim. Herhalde o tarafta. Ha bakın. Şurada ta taşın üzerinde ortada bir tane var. Bu arada burada sessizliğin önemli olmasının sebebi yavrular etkileniyormuş arkadaşlar, o yüzden. Çok ses çıkarmamak gerekiyormuş. Bakın şurada kocaman oturuyor. Bakın şurada çok net belli olmuyor ama tam şurada büyük bir tane. Tam şurada. Bakın hareket ediyor şu an. Gördünüz mü? Suya atlayacaksın. Ha, iki tane varmış. Yo, birkaç tane daha var. Burada da ördekler.
Bakın insanların ilgisinden sıkılmışlar. Öbür tarafta bakın bir tanesi daha ileriye doğru gidiyor. Bayağı büyük olanları da var diğer tarafta. Yani kayaların diğer tarafında. Bu tarafa doğru bakıyorlar. 4-5 tane görüyorum şu an. Burası da bu şekilde. Ya ben açıkçası buraya gelirken bayağı bir yakından görürüz diye tahmin etmiştim. Dediğim gibi ancak yani gösterdiğim gibi ancak belli bir mesafeden bakabiliyorsunuz. Bayağı var aslında. Yani şuradaki kayalığın arkası full dolu. Biraz daha yükseğe çıkınca çok net gözüküyor. Burası böyle. Evet, fazla vakit kaybetmeye gerek yok burada. O yüzden yolumuza devam edebiliriz. Bu arada park ücreti 900 kronmuş arkadaşlar. Tabii böyle bir de hizmet bedeli falan alıyorlar. Yine böyle 1000'e yakın falan oluyor. Yani yaklaşık 300 lira. Yakınlarda böyle başka önemli bir yer var mı diye bakınırken haritada şöyle bir yer buldum. Ölkelda diye bir yer varmış. Bakın şurada bir tane vana gibi bir şey var. Oradan sodalı su geliyormuş. İlk 1754 yılında keşfedilmiş. Sonra 1904 yılında bir çukur açılmış buraya. Sonrasında da bakın böyle bir yer yapmışlar. Baksanıza suyun rengine. Daha sonra yapılan araştırmalara göre insan sağlığı için herhangi bir sorun teşkil etmiyormuş. Baksanıza hala kenarlardan sular, sodalı su çıkıyor, görüyor musunuz? Şimdi şuradan şişemizi dolduralım bakalım. Tadı nasıl diye soracak olursanız böyle sanki şey ya, demir tadı var. Çok böyle bildiğimiz anlamda soda değil. O yüzden bilmiyorum. Çok doldurmadım. Az bir şey tadacağım. Ondan sonra dökeceğim. Pisi ne oldu, gel. Gel. Arkadaşlar bakın size şimdi İzlanda'da benzin nasıl alınır onu anlatayım. Önce fiyatları göstereyim. 318 kron, 318.8 normal benzin, dizelde 322.9. Yani 100 liradan fazla.
Şimdi öncelikle bagaj kapağımızı açtık. Burada siyahlar genelde dizel oluyor. Yeşil olanlar da normal benzin oluyor. Şimdi önce şuradan ödemeyi yapıyoruz. N1 adlı benzinlikteyim bu arada. Şimdi şuradan language yazan yere tıklıyoruz. İngilizceyi seçtik. Sonra ne diyor? Kartınızı sokun diyor. Soktuk. Buradan yine İngilizceyi seçin. Lütfen bekleyin. Pininizi giriyorsunuz. O arada ben girerken size manzarayı göstereyim. Girdim, yeşile bastım, okey dedim. Şimdi kartı geri al diyor. Aldık kartımızı. Şimdi kaçıncı pompa olduğunu seçin diyor. Şimdi şu kenarda yazıyor. Ben ne taraftayım? Birdeyim değil mi? O zaman şuradan biri seçiyoruz. Ne diyor? Pompa hazır diyor. Ondan sonra buradan da bagaj kapağımızı açıyoruz. Benim aslında tam depoya yakın ama size göstermek için şey yapıyorum. Bakın buradan şimdi aldım. Şu sesi duyduktan sonra hazır. Buradan benzin şey yapmaya başladım. Bakın ekranda gözüküyor zaten ne kadar olduğu. 5 litre. 5 litre yüklemişim. Tamam. Bu kadar. Sonra bunu yerine takıyoruz. Sonra benzin kapağını kapatıyoruz. Olay bu kadar arkadaşlar. Bu arada kartınızdan otomatik yüksek miktarda çekebilir. N1'lerde böyle, bazı N1 istasyonlarında direkt ne kadar istiyorsan, yani biraz menüsü eski olanlar mı diyeyim, ne kadar istiyorsanız o kadarlık tıklayabiliyorsunuz. Yani 2000 kron, 5000 kron, 10.000 kron gibi. Hiçbir zaman şey yapmayın. Fulle seçeneğine basmayın. Öyle olduğu zaman böyle 100-150 euro falan çekiyor ama kullandığınız kadarını hemen şey yapıyor, alıyor, kalanını hemen iade ediyor. Yani veya bazen 1-2 gün falan sürebiliyor. İzlanda'da benzin almak bu şekilde arkadaşlar. Gel. Sen ne kadar güzelsin öyle. Hı? Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, 2 haftalık İzlanda yolculuğumun sonuna geldim. Bu gerçekten hayatım boyunca unutamayacağım bir yolculuktu. İzlanda'da geçirdiğim bu 14 gün bana sadece doğayı değil, Sade yaşamayı da öğretti. Artık yolculuğun, rüzgarın ve sessizliğin kıymetini çok daha iyi anlıyorum. İzlanda'dan kendime birçok şey katmış olarak geri dönüyorum arkadaşlar. Bundan sonraki yolculuk nereye olacak bilmiyorum. Umarım videolarımdan keyif alıyorsunuzdur. Bir sonraki ilginç yerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.